Merhabalar efendim. Köpekten aşağı nefs. Bahattin Zade Hazretleri Anadolu evliyalarından Kayseri'de vefat eder. Bir sohbetinde buyurur ki, nefsinizi ayaklar altına alırsanız çok kazanırsınız. Ve şunu anlatır. Velilerden birisi dergahın penceresinden dışarıyı seyrederken henüz yeni gelmiş bir talebenin dergaha doğru geldiğini görür. Delikanlı tam dergah kapısından girecek, kapıdaki köpek izin vermez girmesine. Sağdan girmek ister olmaz, soldan girmek ister yine olmaz. Sinirlenir. Yahu sen bu kapının köpeğisin de ben değil miyim? Bırak da gireyim içeri. Bu söz çok hoşuna gider o velinin. O ana bir pusula verir. Benim halifemsin evladım, memleketine git, bu yazımı göster, Allahu Teala'nın kullarını irşad et buyurur. Genç şaşırır. Nasıl olur hocam? Ben daha yeni geldim. Hocası cevabında sen o köpeğe söylediğin sözle nefsini ayaklar altına aldın ve kazandın. Git memleketine, hizmet et İslam'a. Yeni vazifen mübarek olsun der. Mübarek. Onun fıkhında ehil olduğunu kalp gözüyle anlar. Kuvvetli bir teveccühle batın yolunu açar. Diğer talebeler de merak ederler bunu. Hocalarına sorarlar. Hocam nasıl oldu bu? Cevap: siz de onun gibi yaparsanız öyle kazanırsınız buyurur. İmam Rabbani Hazretleri, Kuddise Sirruhu Hazretleri buyuruyor ki, kendini, nefsini uyuz köpekten üstün gören Allahu Teala'nın sevgisine, muhabbetine kavuşamaz efendim. Fi emanillah.